Dünyanın tepesindeyiz sanki.
Denilene göre Zeus Hera'yı burada görüp aşık olmuş.
Toprağından dönsün yüzüm. Ölünce sevemezsem seni,
Elimde olsaydı.
kan ağlasın iki gözüm.
Bazen severken uzaktan, düşünceler beynimi yorar.
Ölünce sevemezsem seni,
İşte o an bir fikir gelir aklıma, içime sorar, sonra düşünürüm.
ölünce sevemezsem seni.
Geçmişimi, o anımı ya da geleceğimi.
Hak rahmetin görmeyi,
Zamanın içinde yolculuğa çıkardım.
gonca gülün dermeyi,
Dönerdim yaşadığım yılların ta en başına.
muradıma
Döne döne sarardım, bakabilirdim anılarıma.
ölünce sevemezsem seni,
Elimde olsaydı tekrar yazabilirdim kaderimi.
ölünce sevemezsem seni.
Ayrılıkları silerdim işte o zaman. Ve sen hep yanımda olurdun. Gözlerinse en büyük hediyendi bana.
Seninle olmak istiyorum,
Canımı canımdan ayırmazdım.
sevişmek
İçimi dışımı seninle doldururdum.
yanında kalmak
Bir gülüşün yeterdi kalbimin atmasına. Yüreğimi sererdim yeryüzüne. Yağmur kokan toprakları toplardım avuçlarımla. Elimde olsaydı iki adım öte düşlerimde hayalinle vurulurdum. Yüreğimin kafesi durduramazdı ruhumu. Bir kuşun kanadı gibi kırıktı kanatlarım.
Ben bu yerde ölsem de
Kıyametler koparken sürgündü bedenim.
ay yüzlüm yine
Ayrılık sözleri ağır. Dayanmaz yüreğim yürüdüğün yollarda.
muhtaç olayım namerde.
Nerede ayak izlerin?
Ölünce sevemezsem
Bırakmazdı ellerim, sıkıca tutardı ellerini. Gücüm yetseydi eğer, sarıp sarmalardım seni.
sevemezsem yaşamak
Sayfalara sığdıramazdım seninle geçen günlerimi. Son demiydin yüreğimin.
olmak istiyorum,
Ne güzel birlikteydik eskiden.
sevişmek
Gülüşünde saklıydı masumiyetin, sevgi dolu bakışların.
Yüreğimi de alsam yanıma, geride bırakmazdım senle çıktığım bu yolculukta. Ben seni ikimizin yerine de severdim. Sen benim masumiyetimin tek yanısın. Uzaklarda olsan da hep sevecektim seni. Hiç bırakmazdım ellerini. Ah, elimde olsaydı.
Ölünce sevemezsem.
Dilek Avcıoğlu.